Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni yeni takip edenler için ben Pınar. Kanalımda kendin yap projelerine yer veriyorum. Bu videomda yine evinizin en şık dekoru haline gelebilecek bir projeyi sizlerle paylaştım. Beton saksı yapıyoruz. Beton saksı yapımında bazı püf noktalar var. Bu noktaları sizlerle paylaştım. Uygulama esnasında bu noktalara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde sonuç hüsran olabilir. Videolarımın devamının gelmesi ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve benden yapmamı istediğiniz başka projeler varsa bunu da aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi beton saksı nasıl yapılır ve dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir hep birlikte izleyelim. Malzemelerimiz zımpara kağıdı, kaşık, yumurta fırçası, makas, plastik eldiven, yağ, boyalar, fırçalar, dekoratif taşlar, çiçekler, toprak, yoğurt kapları, kalekim, mermer tozu, derz dolgusu. Bu proje biraz tozlu olacağı için öncelikle eldivenlerimi giyerek işe başlıyorum. Karıştırma kabının içine aldığım yaklaşık 250 gram kalekimin içerisine 2 tepeleme yemek kaşığı derz dolgusu ve mermer tozunu ekliyorum. Bu iki malzemeyi muhakkak eklememiz gerekiyor. Eklemezsek saksımız çatlar, kırılır. Kalekim ve derz dolgusunu nalburdan alabilirsiniz. Fakat mermer tozu nalburda bulunmuyor. Mermerciden rica edebilirsiniz. Bu üçlü toz karışımımın içine kıvamı tutturabilmek için azar azar su ekliyorum. Peki kıvam nasıl olacak derseniz puding kıvamında diyebilirim. Kalıp olarak herkes tarafından kolayca bulunabilmesi için ben yoğurt kaplarını tercih ettim. Marketlerde bulabileceğiniz 900 gramlık süzme yoğurt kaplarını kullanabilirsiniz. Betonun kalıptan kolay ayrılması için kabımı yağlıyorum. Bu kabı içte kullanacağım ve kenarlarının dümdüz olmasını istiyorum. Bu yüzden fazlalık kısımları maket bıçağımla kesiyorum. Küçük kap için yine marketlerden bulabileceğiniz 200 gramlık meyveli yoğurt kaplarından kullanıyorum. Küçük kabım saksının iç kısmını oluşturacak. Şekil alması için üzerine ağırlık koyuyorum. Ben ağırlık olarak küçük bir su şişesini kullandım. Kalıbımın düzgün çıkması için şişemi bantla sabitliyorum.
Kalekimin kuruması çimentoya göre biraz daha uzun sürüyor. Ben harcımı 2 gün kurutmaya bıraktım. Dış kalıbı çıkartırken alt tarafından bastırdığınızda daha kolay çıkacaktır. Bu da aklınızda olsun. Üzerinden 2 gün geçmesine rağmen yağdan dolayı hala ıslaklık duruyor. Biraz kurumaya bıraktığınızda beton normal halini alıyor, merak etmeyin. Saksımın üst kısmının daha düz olması için zımparayla biraz düzeltiyorum. Sonrasında boyama işlemine geçiyorum. Boyama işleminin düzgün olması için ölçümü saksının çevresi boyunca çiziyorum. Belirlediğim çizgiler boyunca maskeleme bandımı yapıştırarak boyama alanımı oluşturuyorum. Maskeleme bandı için kağıt bant da diyebiliriz. Çizgi boyunca bantlarken bazı bölümler kabarık kaldı. Cetvel yardımıyla ezerek kabarık kısımları düzeltiyorum. Saksılarımın birinde alt kısmını siyaha boyadım ve 15-20 dakika kadar kurumaya bıraktım. Daha sonra bandı çıkartıyorum ve orta kısmından 1 santim saksımın çevresi boyunca işaretliyorum. Bu orta alanı ise bakır yaldız boya ile boyuyorum. Bakır yaldız boyanın kuruma süresi çok kısaydı. Sadece garanti olması için 2 dakika bekledim. Sonrasında bandı çıkarttım. Saksım böylece son görüntüsünü almış oldu. Saksımın alt kısmı kapalı, suyun çıkabileceği alan yok. Bu yüzden devir daim olabilmesi için alt kısmını irice taşlar koyuyorum. Çakıl taşı da kullanabilirsiniz. Üzerine toprak ve torf ekleyerek çiçeğimi yerleştiriyorum. Saksımın daha şık görünmesi için üst kısmına minik minik çakıl taşları serpiştiriyorum. Bu işlemle saksılarıma son halini vermiş oldum.
Beton saksılar bir süredir evim için yapmak istediğim projelerden biriydi. Çok şık, çok dekoratif olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin için de ilham olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bu videolarımın devamı ve benim için de teşvik edici olur. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.